Arkadaşlar bakın şu blok crayz Minecraft yok mu? Ona basıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Bir gelsin. Evet arkadaşlar. Geldi. Şuraya buraya basıyoruz. Arkadaşlar. Sizin nev yok mu nev? Sonra arkadaşlar ben ya survival ya da ha hilesiz hileli oynayabilirsiniz. Ben survival'i tercih ediyorum. Arkadaşlar şuraları hemen arkadaşlar silelim. Rastgele bir şey yazın arkadaşlar. İl e mesela arkadaşlar. Sonra şuradaki done yok mu? Buraya basacaksınız. Sizde done yazmazsa başka yazılar da çıkabilir. Arkadaşlar şuradaki artı işareti yok şuradaki. Şuradaki oraya basıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu en üstte iki tane G yazalım. Altına da üç tane F. Arkadaşlar sonra buraya basıyoruz geri. Buraya iki kere ve şuraya bastık mı? Sonra arkadaşlar şuraya basıyoruz ve buraya arkadaşlar arkadaşlarımızla beraber yazmalısınız. Sonra arkadaşlar şuraya da üç tane C yazıyoruz. C, C, C. Sonra arkadaşlar arkadaşınız şuraya basıyor. Ya da siz buraya basıyorsunuz. Siz diğer birisi buraya basacak arkadaşlar. Diğeriniz de şuraya basacak. Arkadaşlar göstereyim. Şimdi geldiniz değil mi? Arkadaşlar durun. Biriniz şuraya basacaksınız arkadaşlar. Diğeriniz de şuraya. Arkadaşlar biriniz buraya bastığında diğeriniz buraya geldiğinizde böyle böyle şey yapın. Sonra yeşilce çıkıyor. Ona basın. Arkadaşınızı göreceksiniz. Hadi görüşürüz.